Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere evde bulunan malzemelerle ganaj lezzetinde hazırlayabileceğiniz hem çok ekonomik hem de çok lezzetli harika bir çikolata sosu tarifi hazırladım. Bu sosu birçok alanda kullanabilirsiniz. Kup tatlılarınızda, profiterolde, borcamda hazırlamış olduğunuz ağlayan pastadan tutun birçok tatlıda bu sosu kullanabilirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Kaşıkların doluluk oranını göstermek istedim sizlere. Görmüş olduğunuz dolulukta 2 yemek kaşığı kakaoya ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde görmüş olduğunuz doluluklarda 1 tatlı kaşığı nişastaya, 1 tatlı kaşığı da una ihtiyacımız var. Bütün püf noktalarına uymanızı tavsiye ederim. Küçük bir çay bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı da soğuk süt ilavesi yapıyoruz içerisine. Paketlerdeki çikolata soslarının fiyatı şu anda 30 liradan aşağı değil. Evde bulunan malzemelerle bu sosu çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Onlardan çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Parlak duruyor tatlılarınızın üzerinde. Sütü de ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ocağın üzerine alıyorum. Sürekli karıştıraraktan sosumuzu pişiriyoruz. Karıştırmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Önce telle, daha sonrasında kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başladığında ilk etapta kıvamı bu şekilde oluyor. Bu şekilde olduğunda kıvamı çok akışkan diye düşünmeyin. Kesinlikle bekledikçe kıvamını alacak. Ocağın üzerinden aldıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağı ilavesi yapıyoruz. Margarin kullanıyorsanız margarin de kullanabilirsiniz. Bir paket vanilyaya ihtiyacımız var. Elinizin altında çikolata varsa birkaç parça içerisine bitter çikolata, sütlü çikolata ya da damla çikolata da ilave edebilirsiniz. Sosumuzun içerisine koymuş olduğumuz tereyağını, çikolatayı karıştıraraktan güzel bir şekilde eritiyoruz. En önemli püf noktalarından bir tanesi sosumuzu karıştıraraktan soğumasını sağlamamız. Üzerinde kesinlikle kabuk tutmasına müsaade etmeyin. Gidip gelip karıştırın. Soğuduktan sonra ilk etapta kıvamı bu şekilde. Ben birçok tatlıyı bir gece öncesinden hazırlıyorum çikolata sosunu. Daha sonrasında kullanıyorum. Biraz beklediği zaman kıvamın lezzeti çok daha güzel oluyor. Bir gece bekledikten sonraki sosumuzun hali bu şekilde. Ben yakın zamanda çekmiş olduğum ağlayan pasta için yapmıştım. Kıvamının dokusunu görüyorsunuz. Ganaj lezzetinde muhteşem bir sos oluyor. Evde ekonomik bir şekilde kendi sosunuzu kendiniz hazırlayabilirsiniz. Videomu kaydetmeyi unutmayın. Birçok alanda bu sosu kullanacaksınız zaten. Bu yakın zamanda çekmiş olduğum ağlayan pastadan görüntüler tatlıların üzerinde parlak ve çok çok güzel duruyor. Lezzeti de ganaj lezzetinde oluyor. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.